Anthony Joshua ve Francis Ngannou 8 Mart'ta Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde karşı karşıya gelecekler. Gecenin ana maçı olacak mücadele için basın toplantısı gerçekleştirildi. Gecede bir diğer dikkat çeken ağır siklet maçı da son maçında Deontay Wilder'ı yenen Joseph Parker ile son iki maçında Joe Joyce'u yenen Çinli boksör Zhilei Zhang karşı karşıya gelecek. Bu maç için Joshua'nın açıklamaları şu şekildeydi. Tyson Fury Ngannou'yu hafife aldıysa ben kesinlikle bunu yapmayacağım. Francis bende sürpriz unsurunu kaybetti. O ciddiye alınacak bir boksör olduğunu kanıtladı. Francis Ngannou'nun dünyanın en iyi yumruk atan dövüşçüsü olarak üne sahip olduğunu biliyorduk. Ama sürpriz olan onun ne kadar iyi boks yaptığıydı. İçeride olağanüstüydü ve Tyson Fury için hayatı çok karmaşık hale getirdi. Öyle ki onun Fury'yi yendiği görüşüne katılıyorum. Usyk'e iki kez mağlup olan Anthony Joshua şunları ekledi. İnsanların benden yapmamı istediği iki dövüş var. Wilder ve Fury ve bunlar henüz gerçekleşmedi. İnsanlar bunu Birleşik Krallık'ta görmek istiyor. Ben ve Tyson Fury mücadele ettiğimiz sürece önemli olan bu. Her dövüşçünün yaptığı gibi iki kol ve bir vücut ile buraya geliyoruz. Ama burada farklı olan rakibin zihnidir. Herkesin kendine özgü bir aklı vardır. Daha önce onun gibi dövüşçüleri gördüm ve o da benim gibileri daha önce birçok kez gördü. Ancak ringde fethetmem gereken şey onun zihni. Onun ruhunu ele geçirmelisiniz ve ben kesinlikle bu mücadeleyi arıyorum. Çok iyi bir mücadele olacak. Patlayıcı bir yanı olacak bu maçın. Bir hayvanın derisini yüzmenin birçok yolu vardır. Ben ona yumruk atabilirim. O da bana karşı yumruk atabilir. İkimiz de boks yapabiliriz. İkimiz de kavga edebiliriz. İyi bir dövüş olacak. Zafer kazanacağımdan eminim. Belki de Eddie Hearn'ün dediği şekilde biter. Bilemem. Beni bu pozisyona getiren herkese ve neden Birleşik Krallık'taki en iyi ağır siklet boksörü olduğumu gösterdikleri için herkese teşekkür ediyorum. Aslında dünyada hakkımda söylenenlerle ilgilenmiyorum. Boksun en iyisi olmaya ve boksu haritaya koyanın ben olduğumu herkesin bilmesini sağlamaya çalışıyorum, diyerek sözlerini noktaladı. Ardından Francis Ngannou'nun mücadeleye ilişkin açıklamaları ise şöyleydi. Son dövüşümü referans olarak almıyorum. Tam olarak nerede olduğumu biliyorum. Giderek daha iyi olacağım ve ben de olaylara böyle bakıyorum. Zorlu bir mücadeleye hazırlanıyorum. Fury mücadelesi harikaydı ama bu geçmişte kaldı ve önümde yeni bir mücadele var ve bunu artık eskisinden daha da ciddiye alıyorum. Çünkü artık tehlikede olan daha fazla şey olduğunu düşünüyorum. Bakalım daha önce kimsenin yapmadığı bir şeyi yapacağım ve bunu yapacak yeteneğe sahip olduğuma inanıyorum. 8 Mart'ta büyük bir mücadelede Anthony Joshua'yı yenmekle başlayacağım.
Kolay bir mücadele değil bu benim için. Zorlu bir mücadele. Bunu başaracağım. Seçkin boksörler için baş belası olduğum açık ve Anthony Joshua kendisini bir savaşa hazırlaması gerekiyor. Çünkü ben onun şimdiye kadar karşılaştığı hiçbir boksöre benzemiyorum. Riyad'daki boks hayranları için güzel bir gösteri olacak. Ancak bu sefer kararı jürinin eline bırakmaya hiç niyetim yok. Otto Wallin karşısında çok iyi bir Joshua vardı. Bu seni korkutuyor mu sorusuna, bence o hala aynı dövüşçü. Aynı dövüşçü olmak kaybetmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Andy Ruiz'e yenildi. Alexander Usyk'e de yenildi ve hala kaybedebilir. Bu arada 8 Mart'ta ona gerçekten bir kayıp yaşatmak niyetindeyim. Hala olduğun gibi olabilirsin ama yine de kaybedersin. Hiç kimse yenilmez değildir. Bundan 2 ay sonra buradakiler kolay para elde edeceğini düşünüyorsa bu onlar için çok kötü bir hata olur. Anthony Joshua, Tyson Fury'nin aldığı yumruğu alırsa ayağa kalkacağını garanti edemem. Çenesinin olmadığını duydum. Deneyip öğreneceğim şeklinde konuşarak Anthony Joshua'ya gözdağı verdi. Eski iki kez ağır siklet şampiyonu Anthony Joshua'nın organizatörü Eddie Hearn, Joshua'nın Francis Ngannou'yu knockout edeceğine inanıyor. Anthony Joshua'nın onu bayıltacağını gerçekten inanıyorum. Ama tehlikeli bir dövüş. Bu adamın gerçekten çok iyi bir yumruğu var. Bunu biliyorum ve bence hiç korkusu yok. Bu da onu tehlikeli kılıyor. Ama Anthony Joshua'nın harika bir performansı var ve onu parçalara ayırıp bayıltmasını bekliyorum, dedi. Gerçekten onun kolay bir rakip olduğunu söyleyemezsiniz. Bunun sadece bir para maçı olduğu konuşuluyor. Hayır, bu tehlikeli bir dövüş. Aslında Anthony Joshua'nın burada kaybedecek çok şeyi var. Francis Ngannou mücadelesinden sonra gerçekleşmesini umduğumuz dünya şampiyonluğu için mücadele etmek için harika bir konumda. Bundan dolayı bu dövüş çok tehlikeli. Yani Francis Ngannou'ya yenilmek pek de iyi olmayacaktır. Bu yüzden Joshua bundan kaçınmak için elinden geleni yapacaktır ve onu nakavt ederek gücünü herkese gösterecektir şeklinde açıklamalarda bulundu. Ağır siklet boksu için bir önceki kart hesaplaşma günü olarak tanıtılmıştı ve sonraki kartın ana dövüşü yani 8 Mart'ta olacak dövüş Joshua ve Wilder arasında olmalıydı. Çünkü birinci kartı insanlara bu şekilde tanıttılar. Burada Wilder yenilse dahi Tyson Fury dışında sadece Joseph Parker'a yenilmiş oldu. Parker da sonuçta eski bir dünya şampiyonu ve çıktı Wilder'ı yendi. Eddie Hearn, Wilder ve Joshua maçı olmamasıyla alakalı artık rekabetçi bir maç olmayacaktır. Bu maçın olma şansı maalesef kalmadı. Maçı düzenlemek isteyenler artık o maça ilgi olabileceğini düşünmüyorlar. Wilder dövüşte mağlup olmuş durumda ve onun için bu maç uygun bir dövüş olmayacaktır şeklinde konuştu. Yani hesaplaşma günü adı altında organizasyon yapılıyor. Final dövüşüne bugüne kadar kaç kere rakiplerini yere sermiş bir ağır siklet boksörü olan Deontay Wilder değil de UFC'den gelen eski şampiyonu sırf daha çok para getirecek diye Joshua karşısına çıkartıyorlar. Yani bu açıklama tam anlamıyla fiyaskodur.
Joshua çok iyi bir boksör ama yanlış yönlendirmeler ve bu tarz amaç sadece para olan dövüşler yüzünden bugüne kadar tartışmasız şampiyon olamadı. Bu maçın amacı da Joshua bir boksörle yapacağına fazla zarar görmeden maçı atlatsın maçıdır. Sonraki şampiyonluk maçına rahat çıksın. Konu Francis Ngannou ile alakalı değil. O parasına bakıyor. Ama UFC'den gelip sırf popüler diye yıllarca ağır siklet boksunda onlarca maça çıkmış boksörlerin erişemediği maçları aldı. Buradaki sorun uluslararası organizasyonun buna izin vermesi. Bu da ayrı bir sorun. Maç için bir de kemer tanıtımı yapıldı. Ve şu an işin daha da komiği bu maçı kazanan Tyson Fury ve Alexander Usyk maçı galibiyle tartışmasız dünya şampiyonluğu için maça çıkacağı konuşuluyor. Bu ağır siklet boksu için tam anlamıyla saçmalıktır. Böyle bir şey umarım olmaz. Bu arada organizatör Frank Warren bu açıklamaları doğrulayarak Joshua veya Ngannou'nun bir sonraki Fury-Usyk karşılaşmasının galibiyle karşılaşma olasılığından bahsetti. Frank Warren şunları söyledi. 17 Şubat'ta Fury-Usyk maçı gerçekleşecek. Bunun kazananı ve Joshua Ngannou maçının kazananı birbirleriyle karşılaşmalarını ister miyiz? Bokstaki herkes bunu görmeyi çok ister şeklinde konuştu. Yani böyle bir şey yapılması bokstaki bu kemerler için mücadele eden tüm boksörlere ve efsanelere hakaret olur. Tamam, para bu işin bir gerçeği ama o kemerleri alıp en tepeye ulaşmak için boksörler nasıl mücadeleler veriyorlar? Muhammed Ali, George Foreman, Evander Holyfield, Mike Tyson bu kemerleri kazanabilmek için kaç maça çıkmışlardır? Bir düşünmek gerek. Kemerlerin bir ağırlığı var ve mücadeleyle alınmalı. Yoksa bir anlamı kalmaz. Ngannou'nun iki maç yapıp UFC popüler diye bu hakkı elde etmesi tüm gelmiş geçmiş ağır siklet boksörleri için büyük haksızlıktır. UFC için de aynı şey geçerli. Bokstan yeni oraya giden birisine iki maç yapıp kemer maçına çıktığını düşünürsek haksızlık olur. Zaten bu hakkı vermezler. Aynı durum burada da geçerli. Bokstaki organizasyonların buna izin vermeyeceğini düşünsem de maalesef para her şeyi değiştirebiliyor. Frank Warren ve Eddie Hearn bunu dile getirdiler. Belki de maçı satabilmek için yapılan bir şeydir. Ama bekleyip göreceğiz. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.